Döner döner o döner. Hoş geldin ne biçim döner. Emoç iyi misin? <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir döner efsanesine hoş geldiniz. Bugün böyle şarkı market istemedim artık, yap demedim ya. Allah, şarkı falan yapınca baktım abone kaybediyoruz. <laughs> Yapmadım. Arkadaşlar bugünkü döner efsanemizin konusu spontane bir video olacak. Yani hani ne yaptık ne ettik şey pardon 624. gündeyiz. 1000 gün challenge hala devam ediyor. Devam edeceğiz orada, hani ne gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Spontane bir şey olacak. Bir rekor deneyeceğim bakalım. Bir süre bayağı uzadı. 14 dakika falan oldu. 14, 15, 15 dakikada kaç müşteriye bakacağız? Ne kadar para kazanacağız? Bunu deneyimleyeceğiz. Hadi bakalım, çok fazla lafı uzatmıyorum. Sen şuradan hemen bir ne yapıyordun? Like atıyordun. Abone oluyordun. Tüm bildirimleri açıyordun. Ben de videoya geçiyordum. Let's go. Evet, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Merhaba YouTube. Merhaba canlarım. Merhaba oyun severler. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Şöyle hemen dayı da tıkladıktan sonra başladım, şunu bir verdim. Ya bugün öyle spontane bir rekor denemesi yapacağım. Bakalım kaç müşteri bakarız, ne yaparız bilemiyorum ama bir deneyeceğim. Gel buraya, kaçma. Yemezler aslan. Yemezler aslan. Gel buraya. Şimdi bir deneyelim bakalım günlerimizden nasıl bir şeyler olacak. Selamun aleyküm hırsız dayıcım. Sen niye kafaya taktın bana bu kadar ya? Abi adam sürekli sürekli gelir benden para çalacağım diye kardeş. Ben anlamadım. Bu da son yapmayacağım artık ya. Arada bir de yorumlayasım geliyor şunlara. <laughs> Bakın ben bunları yorumlarken siz de buna doğru mu değil mi cevap verin. Şu cami imamı gibi. Sanki böyle daha yeni atanmış cami imamı gibi. Ben öyle hissettim yani. Şunu bir vereyim. Ondan sonra bu zaten dilenci, bunu yorumlamaya gerek yok. Şöyle gidiyorum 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 gidiyorum. Hop, bunu şuraya da vereyim de şunu. Şu kolu. Oğlum imam kola içmez aslında ya. Ayran almalıydın ama ayran yok değil mi? Ya da meyve suyu. Şimdi bu dayı hacı emekli olmuş. Camiden çıkmayan. Sabahtan akşama kadar camide gıybet edip ondan sonra da <laughs> yatsı namazını kılıp gelen. Şu emekli <laughs> Vedat Milor gurme, onun şeyini yapmamız lazım. Ona hızlı hızlı vermemiz lazım ki o puanlayacak sonra, restoran puanlayacak. Bizim yoksa bu dayının parmaklarıyla bu restoranı geçme şansımız yok çok fazla. Şu ablam isyan etmiş artık, döne şey yapmış böyle, nasıl diyet spor falan demiş, yeter ulan demiş artık, şey yapmış. <clears throat> Böyle isyan etmiş gelmiş. Şu emekli basketbolcu bence. Emekli basketbolcu yazık olmuş buna artık bu hayat. Ya da emekli de olamamış ama kulakları neden o kadar büyük onu anlayamadım. Bu teyzemiz satan teyze sana döner vereceğim. Verdim ona. Günden gelmiş. <laughs> Bu dübet evde bir türlü adama şey huzur vermeyen. <laughs> <laughs> Öyle tipler var ya. Sabahtan akşama kadar şey yazar, karbonhidratı basar. Ondan sonra akşam ne? Bu kumanda neden çalışmıyor? Adama illa bir şey çatacak yani. Bu dayı kim bilmiyorum. Şu emekli basketbolcunun ya da basketbolcunun babası gibi hissediyorum bu adamı ben hep. Böyle ben öyle hissettim yani. Şu teyze ayrı bir şey. Günden gelmiş. Teyze sana bilerek yaptım bunu. Bak seninkini bilerek etsiz koydum. Senin perizin var. Doktorun söyledi. Şunu biliyorsunuz zaten. Şu bizim emekli, şu ama emekli diyorum. Şu bizim Covid'ci doktor diyorum ben buna hep. Bu aşıyı bulan bir Covid'ci doktorumuz vardı. Ona çok benziyor. Ben öyle benzetiyorum yani. O bence benziyor. Dilenci gene geldi. Bir bitmedin. Gittin. Şu amca bıyıkları tel tel kedi bıyığı gibi ama kendisi Orta Doğu'nun ve Balkanların en zengin petrolcüsü gibi duruyor. Ben öyle hissettim. Şu dayımsa Afrika'dan yeni gelmiş. Bence böyle. Yani öyle Afrika'dan yeni gelmiş ama hala Afrika geleneklerinden vazgeçememiş. İyi bir insancıya benziyor. Şu dayımız da emekli işte memur. Yeni şey olmuş. Arada döner koymuyorum valla gidiyor arada unutuyoruz. Ha şu döner sizleri dilenciye vereyim. Parayı vermiyor nasıl olsa unutuyor. Ablamız günlerden çıkmayan elinde kahve pozlarıyla 5. katlardan hayırlı cumalar diyen ablamız. <laughs> Şu da öteki deminki vardı ya, deminki hani bir teyze vardı ya kocasına karbonhidratı yiyip yiyip saldıran. Onun kardeşi bu. Bu da bunun kocasına benziyor. Ben eniştesi bu da bunun. Ama kadın o kadar çok bıkmış ki sülaleden birbirlerini görünce selam vermiyorlar. <laughs> Oo, Nileo'nun büyümüş hali. Bu da Nileo'nun annesi bence. Bak bu Nileo'nun annesi. Bence Nileo'nun annesi. Çok benziyor Nileo'ya. Niloya, Niloya. Aha bak şimdi de kendisi geldi. Gördün mü? O teyzenin şeyi geldi. Neyi geldi? O teyzenin kardeşi geldi. Kardeşim helikopter derecesine. Ne koydum? Bunu da koyalım. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Arkadaşlar like'larınız önemli. Tüm bildirimleriniz önemli. Tüm bildirimleri açan sayımız çok az. Bu sümük çocuk tekrardan gelmiş. Ulan sana ömür boyu sümük tedavisi uygulayacağım ya. Ondan sonra <clears throat> şu dayı da işte mahallenin abisi. Bu dayı mahallenin postacısı ya da tesisatçısı. Bu çocuklar duymasındaki havuca çok benziyor. Ondan sonra bakayım. Şu Orhan diyorum ben buna. Eski Kurtlar Vadisi'ndeki Orhan vardı.
Ona çok benziyor. Bence bilemedim. Bu dayı da demek ki petrol kralının kardeşi bence. Aha Vedat amcam tekrar gelmiş. Vay benim babam. Hoş geldin. Aha Vedat abi sana bir sürprizim var. Ya arada bak buna artık mouse'la tıklamıyor. Bir de şey oluyor. Mouse'la tıklamıyor arada. Ondan sonra 3 tane 5 tane gidiyor böyle arada. Evet arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. Like atıyorsunuz. Abone sıkıntımız yok da. Like ve izlenme oranlarımız düşük. Millet ondan sonra saçma saçma konuşuyor, geliyor chatte. Biz biliyorsunuz normalde ben short yayıncısıyım. Çok fazla her gün yayın açıyoruz biliyorsunuz. Ama yatay videolarda da bir yere gelmek istiyorum artık. O yüzden hani bildirimler çok önemli. Abone olduktan sonra bütün bildirimleri açarsınız. En azından bildirim size gelir. Gelince şöyle bir bakarsınız, like atarsınız, izlersiniz falan güzel olur. Çoğu döner videomuz izleniyor ama diğer videolarımız hiç izlenmiyor. Onlar da çok önemli. Şuna bir abam kızma abam dur. Cami imamımız da çok sinirlendi. Pilavlı'ya gelmedin mübarek akşam. <clears throat> Bir de benim bazı esprilerim bizim yeni nesil nereden bilsin? Ben de bazen çok abartıyorum canım. Şimdi simülatör oyunlarını daha çok seviyorum. İleride şöyle bir şey düşündüm. Eğer burada hani shorts yayınlarından dolayı algoritma tutmazsa yeni bir kanal açıp tüm videolarımı o kanalda derlemeyi düşünüyorum. Bakacağız. Onu da ilerleyen videolarda kesinlikle şey yaparım. Çünkü tutmuyor abi, algoritma bir türlü tutmuyor. Ya da bilmiyorum ne olacak yani, hani çok uğraşıyorum. Hala daha aynıyız. Yani izlenme oranında, yani video izlenmesinde sıkıntıdayız. Shorts videolarda iyiyiz. Yayınlarda iyiyiz. İzleniyoruz. Shorts videolarda izleniyoruz. Lakin bir türlü yatay videolarda izlenemiyoruz. Yani kafayı yiyeceğim. Neyse oyunuza dönelim. Ne haber kıvırcık? Havuç abin büyümüş. Battı. Dayı sen bir al. Şu dayı mahallenin abisi. Hani top oynama der. Topu burada oynama der. Her mahallede vardır onlar. Bildiğiniz. Bildiğiniz tabii ki. Top gider topu keser. Öyle şey yani. Bu arada 624. gündeyiz. Hedefimiz 1000 gün challenge. Yayınlarda 1000 gün olmaya çalışıyoruz. Ve sağ sol kurvardan bir sürü... Bakalım rekorumuz kaç olacak bu arada. Hani sadece lavaşla çok iyi bir rekor kırdık. Ama sadece lavaş vermekle olmaz bu işler diye tahmin ediyorum. Sadece lavaşla kırdık rekoru da ben onu rekor demiyorum. O bir deneydi. O bir deneydi.
O yüzden yeni bir rekor denemesindeyim. Kaç müşteriye bakacağız? Kaç para kazanacağız? Bu benim için çok önemli. Tek müşteri yani anlaştık tabii. Sen anlaşırsın da ben lan param ver. Ben anlaşamam. Hemen atalım. 5,5 dakika kaldı bu arada. 5 dakika 33 saniye kaldı. 5 dakika 33 saniyede sonunda kaç müşteriye baktığımızı göreceğiz. Göreceğiz, göreceğiz. 5 dakika 33 saniye sonunda kaç müşteriye baktığımızı göreceğiz. Ben yayınlarda tekrardan bu oyunu oynamaya devam edeceğim. Bugün 624 günse bu video yayınlandığında hala 624 görebilirsiniz. Ama yayınlar da artmış olacak. Çünkü 1000 gün challenge'ımız tüm hızıyla devam ediyor. Öyle de bir durum var derken Allah Allah. Ama 5 çok uzuyor abi ya. 14 dakikada insan çok sıkmaya başladı ya. Bir tane de en son yani 1000 gün challenge yapabilirsem bir tane de resetleyip en son şey yapasım var. Hani en hızlı şekilde nasıl kasılır videosu çekesim var. O yüzden buna en az bir 100 like bekleyelim. Artık ütopik like'ları geçtim. 500 like falan filan diyordum. Onlar çok ütopik olmaya başladı. Yani benim için çok ütopik oldular. Bir gün çok çok yıllar sonra bu videoları görür bir yere gelirsek belki gülürüz ama artık 100 like'a falan <laughs> razıyız yani, anladın mı? Biraz like atın yani. Like niye atmıyorsunuz ki, ben anlamıyorum. Sizden bir para da kesmiyor. Bir şey de yapmıyor. Bilemedim. Neyse bakalım. Abi zaten sevsek atarız diyorsunuzdur değil mi içinizden? Siz de haklısınız. Evet. Şu teyzeyi hiç yorumlamadık. Bu teyze sanki böyle hayatı boyunca hayatın dışını yemiş, içini yemiş, dışında gezen ve ondan sonra çoluğu çocuğu bakmayıp böyle huzur evine düşen teyzelere benzedi. Benziyor bence, bilmiyorum yani. Doğru mu yorumladım bilmiyorum. Bilemedim. Ay abi sen tekrar geldin. Al bakayım ben Suriye. <laughs> Bu arada bu döner oyunu Türk oyunu değil. Bunu defalarca söylemiş oldum. Tekrardan söyleyeyim. Bu döner oyunu Suudi Arabistan, yani bir Arap oyunu. Arkadaşlar sadece Türkçe dil desteği koymuş adam. Ve Türkçe yapmış o kadar yani. Bilgi dahiliniz olsun. Bazen yorumlarda görüyorum en iyisi Türk döner oyunu falan filan diyorsunuz da bu Türk değil, bilginiz olsun. Hani niye onu söylüyorum? Çünkü Çin döner efsanesi paylaştığında orada kırbaç muhabbetine çok <laughs> garip yorumlar geliyor altta. Abi bu Çin'deki Türklere bir bilmem ne falan filan diye. Bence alakası yok yani. Her şeyin altında bir şey aramayın. Gerçi o çocuklar aramıyordur büyük ihtimalle.
Şimdi simülatör oyunlarına devam edeceğiz. Ben simülatör oyunlarını daha çok seviyor gibiyim ya. Vallahi seviyorum ya. Ne yalan söyleyeyim, simülatör oyunlarını seviyorum. Ama simülatör oyunları çok şey oluyor. Böyle çok uzun oluyor. Orası da ayrı konu. Bunları konsepti değiştiresim var yani sürekli mesela bir simülatör oyununa başlayıp onu bitirip başka bir simülatöre geçmek daha mantıklı, bilemedim. Parça parça oluyor gibi çünkü. Bakacağım önümüzdeki hafta bu simülatör oyunlarına bir düzenleme çekeceğim yani. Artık çünkü çok farklı olmaya başladı bu iş. Öyle bir şeyler oldu. Bu arada hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Yani 400K'ya doğru yaklaşıyoruz. Her ne kadar yatay videolarımız izlenmese de canlı yayınlarda esmeye devam. Bir tane daha kardeşi gelmiş lan. Bunun kulakları daha bir değişik. Hugo'nun. Lan dayı senin onunla internet çekeriz. Gel, ping problemi var. Gel gel. Dayıyı da zorbaladık ya. Ama siz gerçek hayatta bir böyle arkadaşlarınıza zorbalayarak dalga geçmeyin. Ben esprisini yapıyorum da bunlar kötü espriler aslında. Evet dayılar gençler. Son 50 saniye. Son 40 saniye. Gülbatır önde. Şah Batur arkada. Bakalım kaç müşteriye bakmış olacağız. Allah, strese girdik vallahi bak. Önemli olan bu şeyde müşterilere bakmaktı. Kaç müşteri? Bu hırsızı kaç kere tokatladım bilmiyorum artık. Bu hırsızı kaç kere tokatladım hiç bilmiyorum. Son 20, son 25 saniye. Şu meyve sulu olanları bir vermek lazım. Son 10 saniye. <laughs> Son 10 saniye. Son 10 saniye hadi lan 5. 5. Yes. Yes. Bakıyoruz bakalım kaç kişiye baktık. Evet. Sadece lavaşçısı. 136 müşteri. Evet 136 müşteri. <laughs> O kadar hayvan gibi bağırdıktan sonra buna düşmem de çok. 136 müşteri bu arada çok iyi. Çok iyi çünkü en son 124 müşteriye bakmıştık. 124 müşteriye bakmıştık en son. Evet 136 12 müşteri daha fazla baktık. 6902 dolarcık para kazanmışız. Tek seferde. 2 milyon 250 bin de paramız oldu. 2 milyon 250 bin 246 dolar da paramız oldu. Keşke gerçek hayatta bu kadar param olsa. Evet güzel bir deneyimdi. Bence bu rekorları da arttırırız. <laughs> 1000 güne kadar gelince 1000 günde artık 1000 müşteriye bakar mıyız? Oo, 1000 günde 1000 müşteriye bakılır mı ki acaba 1000 gün olunca? Mantıklı bir denemek lazım. Neyse sen şuradan hemen bir like'ını at. Abone ol, tüm bildirimleri de aç unutmadan söyleyeyim, aradan da sıkıştırayım. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak Cansın. Kocaman bir kalp bıraktım. Sen de like atarak kalp atmayı unutma. Eyvallah.